Ben Tanrıyım. Bunu her gün sesli bir şekilde yüz kere söylüyoruz. Geçen hafta anlattım. Neden? Çünkü bilinçaltı böyle çalışıyor. Tekrarla bizim söylediğimize inanacak şekilde. O söylediğimiz şey ne olursa olsun. O yüzden kaç yaşındaysanız o kadar yıldır size söylenen toplum, aile, medya, okul tarafından çok mal haramsız olmaz. Ekmek aslanın ağzında, para kazanmak zordur. Bunlar on binlerce kez tekrarlandığı için sizin gerçekliğiniz haline geliyor. Bilinçaltınıza kayıtlı olduğu için o kod sizin davranışlarınızı ve dolayısıyla kaderinizi bir anlamda belirliyor. Bundan çıkmak için ben Tanrıyım diyoruz. Sesli bir şekilde her gün, günde yüz kere. Bir örnek, bilimsel örnek vereceğim. Kim bu? Lisa Feldman Barrett. Beyin konusunda araştırmalarıyla ünlü bir bilim adamı, kadını. Beyin hakkındaki yedi buçuk ders diye bir kitabından bir araştırma yapmışlar. Diyor ki laboratuvarda deneklere gözleri kapalı şekilde bir ses, mesaj dinlettik. Mesaj şu: İçkili bir şekilde gece arabanızla eve gidiyorsunuz. Araba kullanıyorsunuz içkili bir şekilde. Yol uzanıyor, kıvrılıyor, virajlar var. Yani gözleriniz kapanıyor ve araba kaymaya başlıyor. Gözünüz kapalıyken arabanın kaydığını hissediyorsunuz. Bir anda irkiliyorsunuz. Bunu dinleyen denekler yatıyorlar. Gözleri kapalı yatıyorlar laboratuvarda güvenli bir şekilde ama onları dinletilen mesajda bunlar söyleniyor. Alkollü bir şekilde araba kullanıyorsunuz. Yol virajlı. Birden araba kayıyor. Bu güvenli ortamda yatarak bu sözleri dinleyenlerin beyinlerinde bir aktivite başlıyor. Diyor ki kalp atışlarını, nefes almayı, metabolizmayı, hormonları kontrol eden bölgelerde bir hareketlenme yaşanıyor. Yani gerçekten o söylenen sözleri yaşandığı gibi bir tehdit hissediyor beden, sinir sistemi. Yani biz ne söylersek onu kelimenin gerçek anlamıyla alıyor bedenimiz. Bu aleyhimize gelişen olayları tetikleyen bir özellik haline geliyor. Olumsuz şeyleri duyarsak sürekli ki duyuyoruz. Tersini yapalım.
Olumlu şeyler, olumlu düşünmek, pozitif düşünmek, manifest etmek falan demiyorum ben. Çıtayı çok daha yukarıya koydum. Hepimizin zihninde sınırsızlık kavramının karşılığında Tanrı sözcüğü var. Neye inanırsak inanalım, inansak da inanmasak da. Tanrı sınırsızlık. Böyle bir şey kabul. O zaman negatifi gerçek ise, gerçekleşiyorsa, negatif şeyler duyduğunda bilinçaltı bunları gerçek kabul ediyor ve yüzde doksan dokuz ağırlığa sahip olduğu için davranışlarımızda sonra kaderimizi belirliyor ise biz tam tersini yapalım. Sen sınırsızsın anlamına gelen ben Tanrıyım'ı kabul ettirelim tekrarla her gün yüz kere sesli bir şekilde. O zaman ne oluyor? Gerçekle bağlantısı kopuyor. Bilinçaltının kaydettiği notlar bu sefer ben Tanrıyım, ben sınırsızım haline geliyor. Yani bunu sorgulamayın. Bu kabul. İşte bilim kadınının araştırmasından bir en basit örnek verdim. Geçen hafta da Reticular Activating System'i anlatmıştım. Kaçırdıysanız izleyin lütfen. Ben bu anlattığım şeyin sonucunu almış kişi olarak anlatıyorum size. Bir teori geliştirmedim. Benim işime yarayan, sonuç almamı sağlayan yöntemi yaparsanız siz de sonuç alacaksınız diyorum. Ve işte zihniniz açıklama istiyor. Neden ben Tanrıyım demek hayatını değiştirsin, seni zengin hale getirsin ki? Açıklıyorum. Açıklamaya ihtiyacı, ihtiyaç duyan kısıtlı zihniniz, fiziksel varlığınız. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Sınırsız olduğumuza inanırsak ister bunu kabul edin ister etmeyin. Çünkü ben şunu biliyorum, bir fiziksel sınırlı halimiz var, bir de sınırsız versiyonumuz var. Sınırsız versiyonu kullanmak mantıklı. O görünmüyor, ona erişimimiz yok. Erişimimiz olmadığı için zaten bu yöntemi kullanmak durumundayız. Hacklemek, manipüle etmek, ele geçirmek, kodları değiştirmek, yaptığımız şey bu. Erişimimiz olmayan bir bölgeye öyle bir kod yerleştiriyoruz ki erişmesek de o kabul edildikten sonra zaten otomatik pilot ondan sonrasını devralıyor ve normalde yapmayacağınız şeyler yapıyorsunuz. Normalde görmeyeceğiniz şeyler görmeye başlıyorsunuz. Reticular Activating System. Kırmızı Volvo örneğini vermiştim. İzleyin. O zaman yapabileceklerinizin bir sınırı yok. Daha önce şöyle bir yöntem, bunu daha çok Amerikalılara yönelik İngilizce ürettiğim içerikte anlatmıştım. Diyelim ki bu videonun, bu yayının görseli olarak onu seçtim. Bir sürü spor arabalar, yatlar, binalar, villalar.
Bütün bu varlıklar sizin, dünyada gördüğünüz bütün apartmanlar, bütün mücevherler, bütün arabalar, bütün daireler, uçaklar, her şey sizin. Bu varsayımı kabul ederseniz şöyle bir şey oluyor. Hepimiz bir şey istiyoruz değil mi? Para istiyoruz, zengin olmak istiyoruz, iş istiyoruz. İstemek, bilinçaltı şöyle çalışıyor. İstiyorsa demek ki yok. Yok. Yoku kuvvetlendirmiş oluyorsunuz bir şeyi istediğinizi ifade ettiğinizde. Manifest etmek o yüzden ters işliyor. Dedim ya, her şeye sahip olduğunuzu varsayın. Bütün ülkelerde, bütün şehirlerdeki bütün mal varlıkları. O zaman, yani bu bir çocuğun kendini masala, öyküye kaptırıp inandırması gibi düşünün bunu. Her şey sizinse bir şey isteyecek bir şey kalmıyor geriye. İstemezsiniz. O, o zaman o istememe duygu durumunda kaldığınızda işte o zaman onları elde edebilecek bir noktadan hareket etmeye başlıyor bilinçaltı. Söylediklerimin fiziksel varlığınızla bir ilgisi yok. Hep bilinçaltından bahsediyorum ben. Mesajım sizi bypass edip, sizi pas geçip söylediklerimi yapmanızı sağlayarak sadece fizikselden tek beklentim söylediğimi yapmanız. O da yüz kere her gün sesli bir şekilde ben Tanrıyım demek. Onu yaptığınızda ben amaca ulaşmış olacağım. Sizin bilinçaltınıza erişip onu manipüle etme, yönlendirme, değiştirme işini başarmış olacağım fiziksel halinizin yardımıyla. Ona düşen tek şey bu söylediğimi yapmak. Her şeye sahipsem tamam, o zaman hiçbir şey istemiyorum. Çünkü gerek yok, her şeye sahibim. Bu ruh hali o her şeyi elde etmenizi sağlıyor. Bu asıl yöntemin temeli. Ama fiziksele bir emir veriyoruz değil mi? Bir şey istiyoruz ondan. Şunu yap. Şöyle hisset. Her şey seninmiş gibi hisset. E insanlar daha banka hesaplarında bir milyon dolar olduğunu falan hayal edemiyorlar ki bütün varlıklar benime geçsinler. Onu yapabilseniz harika olacak ama o bir tetikleme yaratıyor, korkutuyor sizi. Her şey benim mi? Ne demek? O yüzden yapıldığında fizikselin eksikliklerinin, sınırlarının bir ters tepkiye yol açmamasını sağlayacak bir yöntem. Ben Tanrıyım. Sorgulamadan bunu yaptığınızda bizim fiziksel sınırlı zihnimizde en sınırsız şey olarak kodlanmış kavramla kendinizi eşleştirdiğinizde Fizikselde ne yaşanırsa yaşansın, fiziksel haliniz, bedeniniz ne hissederse hissetsin. O kod oraya yerleşti, kondu ama tekrarla, bir kere iki kere değil öyle. Aylardır yapıyorum ben bunu. Her gece hala yapıyorum. O yapıldığında size bir şey düşmüyor'yu kabul etmek zorundasınız. Başka çözümü yok bunun. Çünkü korku tabanlı, korkuyla hareket eden fiziksel haliniz nasıl olacak ki? Ne değişecek ki? Nereden para gelecek ki? Durumumu görmüyor musun? Benim durumum nasıl değişebilir ki? Bunları söylüyor. Ve evet, tırnak içinde mantıklı sanılacak sorular bunlar. Çünkü fiziksel sınırdan hareket ediyorsun zaten. Sen oradan bakıyorsun. Ama biz tamamen tabloyu değiştirmekten bahsediyoruz. Sen onu bilmeyeceksin zaten. Bilebilecek olsan zaten yapardın. Bir sonraki adım görünürdü sana. Şu anda görünmüyor. Sen yöntemi uygula. Her gün sesli bir şekilde yüz kere ben Tanrıyım de. O manipülasyon bir noktası var onun. O gerçekleştiğinde bu sefer gene birden böyle yol açılmıyor. Milyon dolara giden yol. Aa şuradan şu gelecek de ha demek ki milyon doları böyle kazanacağım. Hayır, görmeyeceksin. Sen sadece bir sonraki adımı göreceksin. O çok bariz olacak. Çünkü bilinçaltın sana görev vermeye başlıyor artık. Sen sadece icra organısın fiziksel olarak. O kadar bariz bir şey ki yapman gereken şey. Sonraki adım. Soyut konuşuyorum. Hayatımdan örnekler vermiştim. Hasbelkader şu anda YouTube otomasyonu diye bir şey yapıyorum ve aylık gelirim işte otuz beş bin dolara geçti, kırk bin dolara doğru gidiyor. Hiçbir şey değil. Ayda kırk bin dolar. Çok düşük bir rakam. Tatmin olmamaya sonra geleceğiz. O da bu işin bir parçası. Ama hep gözümün önünde olan ama dikkat etmediğim, bir sinyal olarak algılamadığım, bunu yapayım demediğim, aksiyon almadığım, düşünmediğim, kafa yormadığım şeyler o kadar bariz bir şekilde bana görünmeye başladı ki Ekim şimdi bir, bir sonraki adım olarak bu. Yapmamak diye bir seçenek aklımdan bile geçmedi. Çünkü çok somut bir şekilde aa burada böyle bir fırsat var. E ama nasıl ölçeklenecek? E, onun içinde Next Level var. E ama nasıl her gün video üretilecek? E, onun içinde ShortX var. E, videoları yüklemek lazım. E, onun içinde bir otomasyon sistemi kurulabiliyor. Şöyle işte make nokta com var bilmem ne.
Ayrıntıları boş verin. Konu YouTube otomasyonu da değil. YouTube otomasyonu olmasa başka bir şeyden ben ayda otuz beş bin kırk bin dolar kazanır hale gelecektim. Sadece en yakınında buyurun kabul edildi. Ekim'in sınırsızlığı alındı, kabul edildi ve ona yönelik o çerçevede artık hareket ediliyor. Hop, e, en erişilebilir şurada bak böyle bir şey var. Amerikalılar iki yıldır yapıyor. YouTube otomasyonundan para kazanıyorlar. Onlar milyon dolar kazanıyor. Sen ufak ufak şunu yap, bunu yap, bunu yap. Birkaç ay içinde, altı ay içinde sıfırdan adım adım artarak otuz otuz beş bin, şu anda da kırk bin dolara gidiyor. Ben öngöremezdim ama bir film var. Filmi geriye doğru sarabilirsiniz. Şu anda ben geriye baktığımda o adımların nasıl gerçekleştiğini görüyorum. Başladığımda sadece bir adım kendini belli ediyor. Şimdi şunu yapacaksın. O yüzden sizin bu sorgulamayı bırakmanız şart. Nereden para gelecek? Bana olmaz ki böyle falan. Sus. Senlik bir iş yok. Sen değilsin muhatabın. Senin durumun belli. Gözünde büyütme kendini. Sen bunu yapamazsın. Onun için sen üstüne düşen tek şeyi olan günde yüz kere ben Tanrıyım demeyi yap. Sonrasını bilinçaltını biz halledeceğiz. Ben daha doğrusu bilinçaltını bunu kaydedeceğim. O halledecek. Sen sadece fiziksel bir objesin şu anda bu videonun karşısında söylediklerimi dinleyen ve söylediklerimi yapacak olan, yaptığında sonuç almanı sağlayacak, başka şeyler gösterecek fırsatlar, insanlar, metodlar, yöntemler, fikirler, projeler, her neyse bilmen mümkün değil. Ben de bilmiyorum. Herkes için aynı değil. Sen YouTube otomasyonuyla ayda otuz beş bin dolar kazanacaksın mı diyorum ben. Hayır. YouTube otomasyonu konu dışı. Yaparsın yapmazsın. Oradan para kazanırsın, başka bir yerden kazanırsın. Ayrı mesele. Sen fiziksel karşımda beni dinleyen kişi olarak tek bir işin var. Her gün günde yüz kere sesli bir şekilde ben Tanrıyım demek. Narsizm olur mu? Günah olur mu? Gibi sorular geldi. Bu sorular, endişeler, daha olduğundan karmaşık hale get-, hale getirmeye çalışmalar fiziksel zihnin işi. O hemen işe çelme takmaya çalışıyor. Çarpılırım, cehenneme giderim. Yahu sınırsız bir kavram herkesin duyduğu anda hemen sınırsızla, sınırsızlıkla eşleştirdiği, hepimizin içselleştirmiş olduğu, kabile toplumunda yaşamıyorsak, kabilede, Afrika'da veya işte mağarada yaşamıyorsak hepimizin bildiği bir şey var. Tanrı sınırsızlığı ifade eder.
Onun altında bir şey aramak. Narsist mi olurum? Fiziksele göre sınırsız versiyonun zaten narsist olmak zorunda. Fiziksel ne ki? Ne başarabilir ki fiziksel? Bugüne kadar ne başardıysan yüzde birle başardın. Biz yüzde doksan dokuzu yanına almaktan bahsediyoruz ya. yüzde doksan dokuz elbette narsist olsun. Narsist ne? Narsist gene fizikselin kısıtlarına göre tanımlanmış bir şey. Sınırsızsan o narsizm olmuyor. Sınırsızlık oluyor objektif olarak. Sınırlıya göre narsist sayılabilirsin. Ben her şeyi yapabilirim diyen biri sınırlıyı tetikler. Aa şuna bak der. Unutun. Aklınıza gelen soruları düşünmeyi bile bırakın. Bu kadar basit. Ama bilinçaltı oyun oynuyor. Çünkü biliyor. Bunu yaparsanız yepyeni bir boyuta ilerleyeceksiniz. Ve bu bilinçaltı açısından şu konuda bir risk demek. Onun görevi sizi hayatta tutmak, sizi başarılı, zengin, ünlü, her neyse kılmak değil ki, hayatta tutmak. O da nasıl? Bugüne kadar yaptıklarını yapmaya devam edersen, bugüne kadar yaptıklarınla hayatta kaldın, ölmedin. E onları yapmaya devam edeyim. Yine ölme. Yat, uyu, Netflix izle, çalışma, yeni bir şey deneme. Neden? Çünkü onun görevi o. O korkmak durumunda. Azıcık aşım, kaygısız başım bir hayatı sürdür istiyor o. Çünkü görevi o ya, görevi hayatta tutmak ve öleceğini sanıyorsun sen yeni bir şey denediğinde o kadar korkuyorsun. Ya başarısız olursam, ya toplumdan atılırsam, ya kötü hissedersem. E bunlar sınırının sınırları. Biz sınırsızlıktan bahsediyoruz. Orada böyle şeyler yok ki. Sen ona e, çarpılırım diye korktun, narsist diye kulp taktın şimdiden daha. Sınırsızlı olduğun için bunları yapıyorsun. Farkında mısın? Onu bir kenara atmak zorundasın. Sorgulamayı bırak. Söylediğimi yap. Günde yüz kere sesli bir şekilde ben Tanrıyım de. Her gün. Ne kaybedersin? İki, iki dakikanı alıyor. doksan gün boyunca bunu yap. yüz seksen dakika kaybedersin. Ama o bir, bir kayıp olmayacak. Sonuç alacaksın. Almaman imkansız birincisi. İkincisi, en kötü ihtimalle gene bak sınırlı perspektifinden bakalım. Ne olacak biliyor musun? Bir zaman yatırımı yapıyorsun. Her gün iki dakika ben Tanrıyım demeye ayırıyorsun yüz kere. Sonucu, bir sonuç vaat ediyor bu YouTube'daki adam. Karşıma geçmiş.
Ne acaba o alacağım sonuç diye bakmaya başlayacaksın ya. Şimdiye kadar hep olumsuzu aradın. Ne gelir başıma? Para kazanamam, ben, ben beceremem. Bunları dedin şimdiye kadar. Şimdi ilk defa ters bir şey söylüyorsun ona. Bak, olumlu bir şey söylüyorsun. Adamın söylediğini yaptım. Adamın bir iddiası var. Hayatın değişecek diyor. Zengin olacaksın. Ne istersen onu elde edeceksin diyor. Dediğini yaptım. Hadi bakalım nerede benim zengin? Böyle bakmaya başlayacaksın ve böyle bakan böyle şeyler bulmaya başlıyor. Olumsuzu arayan olumsuz buluyor, risk arayan risk buluyor. Ben sınırsızım, ben çok büyüğüm, ben her istediğimi yaparım diyen, bunun aşamaları var. O yönde sinyaller almaya başlıyor ve sonuç almaya başladıkça o zaman işte diyorum ya fiziksele kes sesini ve yap. O zaman şu anda fizikselle sınırsız, sınırsızını daha keşfetmedin, olmadığını sanıyorsun. Sınırsız versiyonun var, onu daha keşfetmedin. Ama bir çatışma var. Çünkü fiziksel engel olmak istiyor. Sınırsızlığı keşfetmeni bile istemiyor. Bu bir risk. Ama sonuç almaya başladığında adamın söylediklerini yaptım, hadi nerede benim ödülüm? Nerede zengin, ne zaman zengin oluyorum? Ne geliyor bana? Buna, bu adama on binlerce dolar gelmiş ayda, yüz binlerce, her neyse. Bana ne gelecek diye bakmaya başladığında ilk günden bile, ilk günden milyon dolar gelmeyecek. Şöyle örnek veriyorum somutlaştırmak için. Bir kafede oturuyorsun, yanında da yan masada bir aile oturuyor. Bir tane küçük bebekleri var, sana gülücük attı. Bu mu acaba benim bugünkü sinyalim diyebilirsen, bu kadar küçük şeyden bile o olumlu beklentiyi yaşatmaya başlarsan o ödüller gittikçe büyüyor. Bir de hep olumsuzda kalanlar var. Onlara yapacak bir şey yok. Aa, herkes olur, herkes zengin olur bu yöntemle, bir ben olmam. Evet. Ama bu, bunu söylediğinde zengin olamaman yöntemin çalışmadığını değil, çalıştığını söylüyor. Hissettiğin şeyi, sinir sisteminde hissettiğin şey gerçekleşir diyoruz biz, değil mi? E sen hala direniyorsan elbette yöntem işlediği her zaman işe yaradığı için senin sinir sisteminde hissettiğin olumsuzluk elbette gerçekleşecek. Çünkü yöntem her zaman işliyor. Sen sadece onu olumludan yana kullanmamayı tercih ediyorsun. Onun da sebepleri var. Onu uzmanıyla görüş. Ben mühendisim, ben psikolog değilim. Mağduriyetten aldığın bir şey vardır. Mutlaka sana hizmet ediyordur o da. Kurban rolü oynamak sana hizmet ettiği için, işine yaradığı için onu sıkı sıkı tutup bırakmıyorsun ve bu yöntemden de oraya varıyorsun, kurbanlığa.
Çok var böyle insan, o yüzden gündeme getiriyorum. Yoksa dediğim gibi yöntemin çalışmaması diye bir şey söz konusu değil. Bilinçaltınız yüzde doksan dokuz. Bugüne kadar yüzde birle bile bir takım başarılar elde ettiniz değil mi? Bir de düşünün yüzde doksan dokuzu yanınıza alsanız. Çünkü yüzde doksan dokuz bir de hani öyle boş, atıl bir kapasite değil. Sizi geri çeken, biraz başından beri yirmi iki dakikadır anlattığım bu kadar basit bir şeyi bile yapmanızı engelleyip sorgulamanıza yol açan, geri çeken, dur, gitme, deneme, yerinde kal. Şimdiye kadar yaptığın şeylerden biri değil bu. Yeni bir şeyden bahsediyor adam. Yalancı, sahtekar, dolandırıcı bu. Ne kadar güçlü dirençler var fark ediyor musunuz? Benim dil döktüğüm, şu anda işte bunu yüzlerce kişi izleyecek. Bu kitleden bir iki kişi her gün her gün yapmaya devam edecek ve o yüzden onlar sonuç alacaklar. Aslında herkes alabilir. Herkes yapmayacak çünkü o direnci ben anlattığım halde şu anda ben sizin sol beyne hitap ediyorum. Neler yaşayacağınızı söylüyorum. Nedenini de söylüyorum. Gene de bile bile göz göre göre çarpacaksınız duvara bu söylediklerimi. Yaşayacaksınız. O işte her kişiden ikisi üçü heyecanla, inanarak devam edecek ve onların hepsi sonuç alacak. İzleyen herkes yapsa herkes sonuç alır. Ama bazıları direnci yeniden üretmek için, kuvvetlendirmek için bile bu yönteme sarılıyor. Anlatabiliyor muyum? Yöntem aslında oradan kurtulmanız için garantili bir yöntem. O kadar güçlü ki bilinçaltındaki negatif kod, sen herkes yapar ben yapamam veya bu yalan. Ne çıkarım var benim bu laf dökmekten, size laf anlatmaktan gece bu saatte? Eh, bilmem. Vardır işin içinde bir iş, yalan. Peki. Devam edeceğiz açıklamaya. İki tane soru gelmişti. Çok önemsemedim. Soruyu soranlar kısıttan hareket eden bir şeyi tetiklemişim. Narsist olmaz mıyım? Cehenneme gitmez miyim? Bunlar sizin sol beyninizin sorduğu sorular ama sol beyinlik bir şey yok. Sen günde yüz kere sesli bir şekilde ben Tanrıyım diyeceksin. Bunu her gün yapacaksın. Gel bir iki ay sonra konuşalım. Neler değişti hayatında? <laughs> Sorularınız olabilir elbette. Ama söylediğimi yapmıyorsanız sorunuza vereceğim cevabın bir faydası olmayacak zaten. O soru bahane.
Zihin çıkmak için şey arıyor daha başlamadan. Bir çıkış kapısı. Cehenneme giderim, narsist olurum, bilmem ne. Bir sürü başka soru da var. Aslında soru sorulacak bir mekanizma yok. Yani sol beyinlik, fiziksel beyinlik bir şey yok. Söylediğimi yaparsan sonuç alıyorsun. Bu kadar basit. Bir direnç hissediyorsan evet. Anlıyorum seni. Umarım sonuç ama. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.